Arkadaşlar merhabalar. Şimdi biz arkadaşlarım merhabalar. Şimdi biz köy gezisi yapacağız.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Biz Defne ile bugün köy turu yapıyoruz. Size de biraz video çekelim istedik. Evet Defne, şu an neredeyiz peki?
Şu an çeşmedeyiz.
Evet, o zaman arkadaşlar için şöyle buz gibi bir su iç de gösterelim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Dikkatli geç.
Şimdi evim.
Avcunla al suyu. Av, iki avcunu tut aşkım. Aferin.
Çok güzel.
Buz gibi mi?
Gibi.
Bir tane daha benim için içer misin? Afiyet olsun. Hadi gel bakalım.
Şurada bir tane daha açacağım.
Hadi iç bakalım. Arkadaşlar su buz gibi gerçekten çünkü şu an ve hava gerçekten sıcak. Ben hatta soğuk diye Defne'yi biraz kalın giydirmişim. Tişört bile giyse olurmuş aslında.
İşte arkadaşlar şimdi geliyorum.
Şöyle bir de köyü gösterelim. Burası böyle köyün çıkışı. Şöyle tatlış bir köydeyiz. Burası kimin köyü Defne?
Anneannemin köyü.
Benim de köyüm. Ben burada doğdum.
Evet.
Ben burada doğdum ama tabii burada büyümedim. İstanbul'da büyüdüm ama burada doğdum.
Ya çok güzel bir tane daha açayım.
Ama gidemeyeceğiz. Hadi iç gel çabuk.
Böyle içeceğim.
Hadi iç o zaman. Şimdi hadi bakalım devam edelim. Gezerek köye doğru şöyle eve doğru gidelim Defne, ne dersin?
Evet.
Yürü anneciğim. Aa, arkadaşlar size bir de şurada koyun otlatıyorlar. Durun onları da gösterelim. Gel Defne, şurayı gösterelim arkadaşlara. Şöyle bakın, şurada koyunlar var. Koyun otlatıyorlar.
Hmm.
Aslında biz biraz önce koyun otlatan birileri vardı. Tanıdıklar, yanlarına gittik. Koyunları sevdik ama o ara videomuz açık değildi maalesef, gösteremiyoruz.
Arkadaşlar bunlar ısırgan otları.
<laughs> Evet, Defne artık ısırgan otlarını da öğrendi.
Öyle derse acı.
Ellerine dokunmuyor. Dokununca ne olur Defne elleri?
Kabayır.
Evet.
Bak söyle söyle.
Hadi biz şöyle yavaş yavaş yol alalım artık. Gidelim.
Evet.
Yürü bakalım.
Şimdi bir tane onlar var. Şey var.
Defne bence bunu göster.
Şeyi.
Traktörü.
Bakın arkadaşlar. Ne kadar tatlı.
<laughs>
Arkadaşlar ben akşam nane yemiştim.
Evet.
Top bile.
Tombik gibi ismini tombik koyalım mı?
Burada bir tane ev virane olmuş, yıkılmış.
Arkadaşlar burada kedi görmüştük.
Efendim?
Bak bizim evde.
Koşa koşa geliyor zaten o da. Aa evet, biraz önceki kedi. Tombik. Demek ki bak bu evin kedisi o Defne.
Evet.
Arkadaşlar köyde
Arkadaşlar işte bir şey söyleyeyim. Tombik koyalım mı ismini?
kayalım. Tombik olsun. Zaten sen büyük...
Tombik var arkadaşlar.
Evet, Tombik ve arkadaşı. <laughs>
Evet, bakın arkadaşlar burada tavuklar var.
Tavuklar, horozlar.
Gelmemize az kaldı ama. Buraya inekler vardı. Çok az kaldı.
Evet.
Gelmemize.
Korkma. Korkma anneciğim.
Civcivleri galiba var.
Hayır hayır. Onun civcivleri yok. Sadece ses çıkarttı. Bir şey yapmıyor.
Hmm.
Hı hı.
Abi biraz önce burada koyunlar vardı. Geçti kediler. Bakın koyunlar burada gide gide kaka yapmak istiyor.
<laughs> Evet. Çünkü şuradalardı. Burada otluyorlardı. Biz de sevmiştik. Buradan çıktılar. Kaka yaparak gitmişler evlerine.
Arkadaşlar çok güzel evimize az kaldı. Bakın burada güzel var. Çok güzel yerler var.
Evet. Şöyle bir yoldan ilerliyoruz. Yolumuz burası. Şu caminin oraya kadar gideceğiz değil mi Def? Ne yapıyorsun?
Şarkı söylüyor.
Ne şarkısı bize de söyle.
Kalana, ayana, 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 ayana.
Dur. Gel bakalım dedenin amcasıyla tanıştırayım seni. Gel. Defne ne aldın?
Elma.
Evet arkadaşlar biz e, babamın amcasını gördük. Yani Defne'nin dedesinin amcasını gördük. O bize elma verdi değil mi Defne?
Evet.
Şöyle bir torba elmamız oldu bakın. <laughs> Defne de yiyerek gidiyor.
Bakın tavuklar minik minik oynar. Bak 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 diye.
Öyle mi oynuyor tavuklar?
Evet.
O minnoş değil Defne. Başka kedi o minnoş değil.
Bu ismi ne bilmem.
Oo, sen bütün kedilerin adını minnoş mu koydun? Hepsi aynı isimde olursa minnoş dediğimizde nasıl anlayacak onu çağırdığınızı?
Bilmem bunun içinde.
Aslında köy ama burası çok büyük bir köy arkadaşlar. Yani bayağı e, kaç haneli olduğunu bilmiyorum ama gerçekten büyük. Zaten beldelik bir yer, belediyelik bir yer burası. O yüzden bayağı da büyük bir yer.
Ay!
Şu an daha köyün e, üçte birine geldik diyebilirim size. Şurada bir tane horoz var. Her an bize saldıracakmış gibi duruyor Defne. Böyle çok korkunç duruyorsun. Değil mi?
Anneanne!
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu da anneannemiz burada böyle e, köy usulü giyinmiş. Anne bir döner misin? Bu arada bizim köyde böyle giyiyorlar. Şu altındaki kıyafete şalvar deniyor. Bayağı büyük. Yani her yörede şalvar var ama bizim burası bayağı büyük oluyor. <laughs> beş metreden yapılıyormuş, ben bilmem artık ama böyle köy usulü kesinlikle kadınlar bunu giyiyorlar. Annem de burada böyle giyiniyor o yüzden. <laughs> Değil mi Defne?
Evet.
Şimdi şurası tabii bizim evimiz. Evin hemen yanındaki şöyle çeşmemiz. Defneciğim biz devam edelim mi? Anneannenin burada işi var. Hadi.
Tamam, gidelim.
Şöyle okula doğru gezmeye gidelim. Hadi bakalım.
Bak, ok okula gidelim mi ders yoksa?
Hadi bakalım bakalım.
Okul yoksa oynayalım biraz.
Tamam. Niye iki tane elma aldın? Çok mu sevdin elmayı?
Evet.
<laughs>
Ya bak bebek olduğu için bebek elmayı annesinin karnına gitsin ağlamasın diye.
Ay annesini yedim bebeğini de yiyeyim de annesiyle bebeği ayrılmasın diye mi?
Hı hı. Evet.
Aferin.
Oo. Yeter artık.
Koyunların uyku saati.
Hmm. Koyunlar dinleniyor, şekerleme yapıyor babam gibi.
<laughs> Evet, koyunlar mamalarını yemiş, şekerleme yapıyorlar. Nasıl elma yemek? Kemirgen bir bakayım. <laughs>
Okul yok ki okul.
Bir de şöyle gezmeye gidelim. Şuradan şöyle yukarıya doğru devam ediyor. Şuradan şöyle köyün tam orta meydanı oluyor, çarşı dediğimiz. Burası da böyle deresinin aktığı köprü. Burası da benim okulum.
Köpeğe götüreyim mi?
Hadi bakalım götür bizi köprüye Defne. Şu taraftan mı bakalım? Nereden göstereceğim bize?
Buradan buradan mı?
Hmm.
Allah Allah. Abi burada bir tane tavuk var. Bakalım bakalım hala var mı?
Tavuk oraya mı inmiş?
Evet.
Şöyle, ay Defne şuradan çok güzel görünüyor, gel. Hmm. Böyle çarşı meydandan akıp geliyor su. Aha tavuk orada gerçekten. Bak Defne şuradalar. Otları yiyorlar.
Askerler. İşte. Öbürü yani bir tane vardı.
Şu an iki taneler.
Evet, sonra iki taneler. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.